Keten tohumu ile ilgili altını çizerek söylenmesi gereken şey çabuk bozuluyor. Havayla oksitleniyor ve 2 hafta içerisinde, daha önceden yapılan çalışmalar 2 ay diyordu ama 2 hafta içerisinde öğütülmüş olan keten tohumunun tüketilmesi gerekiyor. Onun için azar miktarda alalım bir. Tüketim öğütümünü eğer aldığımız yerde yaptırabiliyorsak da yine olabilir. Ama evde yapıyorsak da tüketilecek kadarını öğütüp öğütüp tüketmekte fayda var. Keten tohumunun 6 ay hatta 1 yıla kadar bekleme süresi varken öğütülmüş halinin süresi 2 hafta.
Aman dikkat! 2 haftayı geçmeyin kesinlikle.
Dikkat. Hiçbir işe yaramaz yoksa. Boştan yere almış olur.
Aynen öyle, olumsuz sonuçlarını da görürsünüz. Hiçbir işe de yaramaz, aktivitesini de fark etmezsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biliyoruz ki keten tohumunun fazla alınması da sıkıntılı.
Mutlaka.
Vurgular mısınız tekrar?
Aslında neden? Fazla alınan hormon gibi düşünmek lazım. Farkındaysanız hani diğerlerini bolca yiyelim, masamızda bulunduralım, bol yeşillik, işte soya, kuru fasulye vesaire derken keten tohumuna 2 tatlı kaşığı günde ve silme olacak şekilde dedik.
Evet.
1 ya da 2 tatlı kaşığı. Fazla alımının yine östrojen birikimi vesaire ile ilgili sıkıntısı olacağı için mutlaka buna itibar